Merhaba arkadaşlar, ben Buhari. Bugün sizlerle Pegasus'u inceleyeceğiz. Pegasus'ta son durum ne? Teknik olarak bakalım. Hissenin fiyat grafiğine bakıldığında geçen sene Ağustos ayından sene başına, yani iki bin yirmi dört yılının Ocak ayına kadar bir düşüş kaydediyor. Ancak bu düşüşü kırmasının ardından da bu sene hisse Ocak'tan Temmuz ayına kadar yatırımcısına yüzde yüze yakın bir getiri sunuyor. iki yüz elli dokuz zirve oluyor. Zirvenin ardından gördüğünüz gibi kısa vadeli bir düzeltme. Kırılan takozun ardından tekrardan zirveye gidiyor. Zirvenin devamında düşüş olsa da düşüşü kırmasıyla birlikte tekrardan yukarı yönlü fiyatlamaları yapmaya çalışıyor. Cuma günü de sıfır nokta yetmiş birlik bir düşüşle arkadaşlar iki yüz otuz altı seviyesinden günlük kapanışını gerçekleştirdi. Genel görüntü pozitif diyebiliriz. M iki düşüş kanalı kırılmış arkadaşlar ve burada fincan kulp diye tabir ettiğimiz çanakta diyebiliriz bir formasyon oluşmak üzere ve şurada gördüğünüz gibi burada bir dip vardı. Şimdi burada da daha yüksek bir dip yaptığı için burada aslında yukarı yönlü trendi devam ediyor desek yanlış olmaz. Şunu da şöyle işaretleyelim. Bu seviyenin altına sarkmadığı sürece biz Pegasus'ta ilk etapta şuradaki geçemediği direnci test ettiğini göreceğiz. Bu direnci geçerse, yani iki yüz elli dokuz zirvesinde geçerse yükseliş hareketi orta vadede üç yüz kırk bir üç yüz altmış seviyelerine doğru devam edecektir. Bunun tabii ki de üstü var ancak burada öncelik kısa vadede iki yüz elli dokuz direncini aşıp aşmadığı olacak. iki yüz elli dokuz direnci aşılırsa beklemeniz daha iyi olacaktır. Çünkü Pegasus tarafında yükseliş hareketi başlayacak. Tekrardan şurada gördüğünüz büyük kanal içine girmesiyle birlikte yükseliş hareketi devam edecektir. üç yüz altmış biri aşarsa burada da dört yüz yirmi beş dört yüz otuz seviyelerine doğru da yükselişlerin sürdüğünü görebiliriz arkadaşlar. O yüzden Pegasus tarafında burada alım yapmak isteyen arkadaşlar kısa vadede iki yüz otuz beş iki yüz otuz altı bölgesini takip edip isterlerse alım gerçekleştirebilirler. Buradan yapacağınız alımla birlikte iki yüz elli dokuz direncini takip edin. Çok yüksek bir kar marjı yok trade edenler için ama şöyle göstereyim. yüzde onluk bir kar marjı var. İsteyen bu dirençten satar, isteyen direncin geçilmesiyle birlikte üst dirençleri takip edip de satış yapabilirler. Kısa vade için güzel bir trade oluşabilir. Burada bir al sat deneyebilirsiniz. Ancak iki yüz otuz beş kırılırsa arkadaşlar bir miktarda şuradaki gördüğünüz trend çizgisine doğru düşüşler olabilir. Burada panik yapmanıza gerek yok. iki yüz yirmi kırılmadığı sürece burada yükseliş hareketi devam edecektir. Onu da net bir şekilde söyleyebilirim. Özellikle buradan alım yapmak istemeyen arkadaşlar olumsuz bir tabloda Pegasus tarafında iki yüz yirmi ve özellikle iki yüz sekiz bölgesine bir düşüş olursa bu seviyeleri kaçırmamanızı öneririm. Buralar Pegasus için güzel bir alım fırsatı olur arkadaşlar. O yüzden bu iki desteği de takip edebilirsiniz. İsteyen buradan alır, isteyen hiç risk almaz, biraz daha garanti alın derse iki yüz yirmi iki yüz yirmi bir bölgesini bekleyip bu bölgelerden de alabilir. Ancak hisse söyleyeyim iki yüz otuz beş kırılmadığı sürece bu alt bantları da unutmak gerekiyor. Ancak olumsuz bir senaryoda yine de bu destekleri size söylüyorum ki bu fiyat buralara düşmesi durumunda alım fırsatı olduğunu bilin arkadaşlar. Kısa da görüntü pozitif, düşen kırılmış, güzel de bir formasyon oluşuyor. iki yüz elli dokuz burada kritik eşik, yükseliş trendinin başlangıcıdır arkadaşlar. Hisse zaten burada yukarı yönlü trendin aslında yatay bir bantta düzeltmesini yapıyor. Düzeltmenin bitmesinin ardından da hisse üç yüz kırk üç yüz altmış seviyelerine doğru yükselişler kaydedecektir. Şuradaki kısa vadeli hareket aynısını düşünebilirsiniz. Burada daha büyük bir düzeltme olarak bakabilirsiniz. Bakın görüyorsunuz düşüyor, çanak yapıyor. Çanaklar her zaman söylüyorum yükseliş trendinde trendi devam ettiren formasyonlardır. Burada da daha büyük bir çanak yapmak üzere iki yüz elli dokuzun aşılması nasıl ki şurada zirvenin aşılmasına yükseliş hareketi devam ediyor. Bakın yine çanak yapıyor ise burada yine çanak yapıyor. Ancak ters olmasında ya zigzag ya da ters çanakta düşüş gerçekleştiriyor. Burada o yüzden dediğim seviyelerden alım yapabilirsiniz. iki yüz elli dokuz üstü pozitif, burası geçilir, günlük kapanış yapılırsa bekleyin, satış yapmamanız iyi olacaktır. üç yüz kırk üç yüz altmış orta vadede hedeftir. Uzun vadede dört yüz yirmi dört yüz otuz seviyesinde hedef fiyat olarak takip edilebilir arkadaşlar. Pegasus bu şekilde. Cümleten bol kazançlar. Hoşça kalın.